Ve noob'lara selamlar. Arkadaşlar bugün oyun oyun değil. Bugün animasyon versus Minecraft çekiyoruz.
Ya hep ya hiç.
Yani bunu ben yapmadım. Alan Baker diye birisi yaptı.
Benim hayat felsefem bu. Hadi sen de bas diyelim.
Onun kanalını ziyaret edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi siz de videosunu çekebilirsiniz bugün. Arkadaşlar ve videonun başlığından gördüğünüz gibi efsane animasyonlar. Bu animasyonlar devam edecek. Yani sadece bu olmayacak. Başka animasyonlar da olacak. Neyse arkadaşlar, ben hemen başla diyeyim. Arkadaşlar bir de pek fazla video gelmeyecek.
Elini korkak alıştırma deli oğlan.
Bunu da söyleyeyim. Neyse.
Biraz cesur ol.
Arkadaşlar ve videoda garip sesler gelirse onun için özür. Lay lay lay. Bugün güzel bir gün. Dit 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 dit. Ne oldu?
Sen bu işi bilmiyorsun. Gel beni dinle.
Evet. Aa, arkadaşlar bir saniye bir durduracağım.
Buraya koy.
Minecraft'tan bahsetmişken, yani o Minecraft animasyon versus Minecraft çıkmışken Minecraft hakkında bir şey söyleyeyim.
Hadi bakalım.
Bence herkes sildiğimi sanacak. Evet sildim ama yine yükledim ama bu sefer on beş sürüm. Arkadaşlar yani onun için özür dilerim. Neyse. Vay. Bir saniye.
Hay elime ayı tükürsün be. Keşke kaldırmasaydım seni oradan.
Hop hop. Vay vay.
Bundan sonra karışmıyorum ben sana.
Oley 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 yaptı.
İstediğin yere koy.
Oha.
Özgürsün.
Oğlum çok hızlı yapıyor. Ben bile bu kadar hızlı yapamam. Aha yeşil geldi. Acaba bu yeşil kim? Vay oğlum çok model ev oldu ev he. Hmm, alabilir miyim dedi galiba.
Karışmıyorum dedim.
Şimdi ona gösteriyor.
Biliyorsun beni. Ben de laf ağızdan bir kere çıkar.
Aldı. Şu an o yeşil kreatif yaratıcılık modunda. Bak kırmadan şey yaptı, kaçtı.
Hadi.
Hayır onu geri ver dedi.
Ulan bırak. Şekil ortamlara gittim.
O ne? Hop.
Bambaşka bir oğlun çıktı be.
<laughs> Dittirdi.
Tabiatım böyle, ne yapayım?
Aha kırdı.
Böyle yerlerde Hasan abine bulaşmayacaksın.
Aha. Artık survival modda oldu. Kırmaya çalışıyor. Oha. Yuh.
Ya bir kere senin kısmetini bozdum artık. Senin şansın dönmez bir daha.
Ne yapacak? Kazma mı?
Bir daha dikiş tutmazsın sen.
Galiba kazma yapacak. Aynen. Zaten ben anlamıştım. Eşya sadece kazma yapabilirdi.
Çevir, çevir gazı yanmasın.
Vay. Oh yeah dedi. Oy. Oğlum sen ne yapmışsın böyle?
Vay.
Ne yapıyoruz lan biz burada?
Oley. Böyle şey yaptı. Aha mavili geldi. Ne yapacak? Oo, oy, o. Vay. Yere kapaklandı. Tıpkı Jester gibi. Oha. Heh. Şimdi sıra bunda. Fener de koydu. Tit. Oley der gibi bir hava oldu. Oha oğlum öyle de yapılabiliyor mu? Vay be. Öyle de yapılabiliyorsa artık bir şey demiyorum. Oha! Çıkıyor bildiğin. Aa, kırmızı geldi. Ne yapacak? Oo, oo, hadi kavga edelim. Ne oldu? Dat.
Efendim Mert.
Dat.
Neredesin sen, bir konuşsak ya seninle.
Oha.
Dışarıdayım, haber.
Ne haberiymiş o?
Gazetecilik işleri.
İçin, için canavar girdi.
İlgilenmezdim böyle şey.
Arkadaşına vurdu.
Öğren işte yani, merak ettim.
Hapse atılmalı. <laughs> Neyse. Oha. Ne yapıyorsun? T N T ile şey yaptı, patlattı ve kaçtı.
Merak ediyorum sen ya, neler karıştırıyorsun sen?
Çakala bak. Çakala bak ve hemen onu o şeyi geri almalıyım dedi. Açamıyorlar. Aa, şey yaptı. O da kırmaya devam ediyor. Vay, taş kazma yaptı. Ne yapacak? Abi! Abi şey yaptı. Yukarıya dedi. Abi orada yüzden fazla elmas çıkar. bir altmış dörtlükten fazla çıkar. Oğlum orada bin tane olur la. Vay. Gözlük, pantolon, ayakkabı ve kask. Heh, kaskı şimdi verdi. Olay! Arkadaşlar bir saniye bir durduracağım. Dur. Bari şunu da durdurayım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hop aldı. Oo, o, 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 o. Ana, abi ne yapacak ki onunla?
Neden olursunuz?
Oha. Abi ya yapacak.
Abi ne yap? Oo, oha, oha. Abi ciddi misin? Oğlum çok güzel ya.
Ah ya.
Oğlum efsane yapmış.
Döndürüyorsun, döndürüyorsun, patlamıyor. Hayret bir şey. Yine kaybettim.
Şimdi onu abi öldürecekler mi? Ellerinde şeyler var da.
Vardır senin hesabın. Vardır değil mi? Hissediyorum kesin kazanacağım bu sefer.
Hmm. Girdiler. O. Şurada da nice build J P G yazıyor. Gördünüz mü onu? I'm gonna get you. Oğlum anlamadım ama neyse. Aa, zombi geliyor. Aa. Geber. Bak daha fazla geliyor. Galiba zombi kafesi yapmış.
Soğusun. Geri
Oğlum çok güzel savaşıyorlar.
İnceleme verdiler bana.
Oğlum Alan Baker'ı kıskanıyorum ya.
Bir saat sonra kumar
Keşke ben de böyle animasyonlar yapabilsem.
Yeni olan olduğumuzu çözebildim.
Ama daha bir çocuğum, o yüzden yapamam.
Öğrendim diyebilirim. Biz buraya kumar oynamaya gelmedik.
Hepsini öldürdüler.
Bir şeyin ödemesini yapıyoruz.
Aha yukarı çıkıyor.
Nasıl yani?
Hala çıkıyorlar.
Sence bu neyin ödemesi Sarp?
Ha şimdi adam fotoğraflarına falan geldiler.
Henüz bilmiyorum müdürüm. Öğrenip haber vereceğim.
Aa, aha dedim. Orada zombi kafesi var diye dedim.
Ne oldu?
Diğerleri de geldi.
Sıkıldın mı?
Arkadaşlar galiba ben bunu bölüm bölüm çekeceğim.
Aa, bak buna şaşırdım.
Yani animasyon versus Minecraft'ı ben bölüm bölüm çekeceğim.
Çok iyi bir kumarbaza benziyorsun, ben yanılmam.
Galiba yani. Çünkü arkadaşlar yani mo benim Mobizen'im on beş dakikalardan fazla uzun videoları kabul etmiyor. Haberiniz olsun.
Neyimiz var neyimiz yok verelim.
Neyse. Hop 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 hop. Çok fena vuruluyorlar.
Bazen kaybettikleri para farklı şeyler kazandırır.
Açlıkları da şey kötü. Abi şimdi ne olacak? Hmm.
Sıcak bir teselli mesela.
Kırdı, şey yaptı.
Yetmez mi?
Abi çok güzel. Abi taktiğe bak.
Teselli kimin verdiğine bağlı.
Abi üstlerindeki okları çıkartıyorlar.
Sorun değil mi?
Yani ona vurulan okları çıkartıyorlar. Abi çok güzel ya. Abi çok güzel. Oha, T N T attı. Abi orada kum yoktu ki. Nasıl T N T yaptın? Orada kum yoktu. Hop hop böyle tezahürat gibi. Hop hop. Eyvah, Creeper geldi. Bak hepsi bir anda şey oldu. Sadece turunculu kaçabiliyor. Bam!
Hadi bakayım size bir şey alalım.
Abi ne olacak?
Affedersin.
Abi ciddi misin?
Oyunumuzu kaybetmek istemiyorsak şu kapıdan çıktık çıktık.
Şaka yapıyorsun.
Tamam hadi de paraya kahrını sonra edersin.
Her şeyleri toparlıyor.
Beyler, gerçek oyunu bekliyorum.
O ne? Aha arkasında da Creeper var.
Aa!
Arkadaş biraz heyecanlıdır, kusuruna bakmayın.
Bilgisayarı yok ettiler. O ne? Nedir kayaları? Acaba bu ne demek oluyor?
Ama ya çok güzelsin sen.
Acaba T N T'li şey yaptı.
Aferin. Güzel bir çalışma.
Vay, demek ki devam ediyor.
Bu da senin kartın.
Kazmasını aldı ve yola koyuldu. Acaba ne olacak? Aa, orada da saati gösteriyor. Oğlum saat bayağı erkenmiş ya. Hmm, ve o oğlum Nether'a geldiler. Nether şehri. Oğlum acaba kırmızılı burada mıdır? Oğlum bu kadar uzak olduğuna göre. Oh, ikisini de aynı anda öldürüyorlar.
Afiyet olsun minik yarasın.
Vay. Abi ne yapacak şimdi? Abi herkese iki tane elma dağıtıyor. Abi çok iyi ya.
Bu şekilde
Canları doluyor ve
yaşa.
kırmızılı orada. Abi ne olacak?
Bir paket servisi yapalım arkadaşa.
En son ona yumruk atmışlardı.
Yapalım babam.
Hı?
Yazık.
Hey dedi.
Acıkmıştır oralarda.
Hey. Abi ne yap- Uf! Çenesine vurdu. Hop. Abi elmas kılıcı kırıldı. Elmas kazmasını aldı. E, kazmayla mı vuracak? Aa, taktiğe bak. Tak taktiğine bak. Ne oluyor? Oğlum bir şeyler oluyor da. Ne oluyor? Herobrine mi o? Abi Herobrine oluyor. Aha gerçekten Herobrine oluyor. Ne yapacak?
Mert komiseri gördün mü?
Bu ne?
Görmedim. Aylar yavaş. Parmaklar.
Arkadaşlar.
Masası ne olacak?
Ne yaptı ya? Kom komut lazım ama.
Ne oldu ki?
Oo. Abi şey kırıldı. Bot mu ne? Bak suyla söndürüyor. Aa, kazıyorlar. Aa, obsidyenle yaptı. Katman kayasıyla yapsaydın ya. En azından o kırılmıyor. Abi eziyor. Oğlum benim bile canım acıyor. Ah. Ah.
Böyle kalkıp.
Ah. Oğlum benim bile canım. Yerden iki tane kazma aldı ve
Senin kebapçı Celal'le ne işin var?
tık tık tık.
Koçak Oğul'un sunduğu içeride devam edecek.
Kırdı. Aa. Abi ne yapacak? Oh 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 oh.
Belki Yusuf Müdür tanımaz ama biz Mert'i tanırız.
Ah.
Göz taramayla giriş garanti cepte.
Ah.
Türkiye'nin en güzel gözlerini tanıyacak mısınız?
Ah. Abi ne? Ha, eski anılarını anılarını hatırlıyorlar.
Kim bilmez ki en güzel gözler.
Arkadaşlar ben bunun videosunu bulabilirsem izlerim.
Cepte tıpkı sizin gibi
Yani size de izletirim. Onun videosunu çekerim.
sizi gözlerinizden tanıyacak ve en hızlı şekilde giriş yapmanızı sağlayacak
Tabi bulabilirsem. Eğer bulamazsam izletemem. Siz de başka YouTuber'lardan izlersiniz.
teknolojimizle Avrupa'da müşterilerimizin hayatını kolaylaştırmaya devam ediyoruz.
Oğlum.
Yeni başlayanlar için fırsat. Tempo Steel hayatına başka güzel. Kağıthane Cendere Caddesi'ndeki Tempo Steel, Levent ve Mecidiye beş dakika, Beşiktaş ve Dolmabahçe
Arkadaşlar ben size söz veriyorum. Buradan devam edeceğiz. Ya da biraz daha izleyelim. Ben de merak ettim. Abi ölmek üzere. Abi şimdi ne olacak? Öldüler. Ay yok, hepsinin yarım kalbi kaldı. Abi açlıkları da şey. Ne olacak? Abi geliyor. Arkadaşlar üzgünüm ama size bunu yaptığım için özür dilerim. Videoyu burada bitiriyoruz. Oğlum ya da yok. Oğlum ben bile merak ediyorum.
Birinci ay dönümümüz oldu. Birinci ay dönümümüz mü? Oğlum kız senden jest bekliyor.
Elmas kılıçı aldı. Abi onun yerine demir kılıç yap daha iyi.
Özel hediye seç. Bir de yakışıklı bir dövme yapın. Gönder.
<laughs> Abi onların artık bir önemi kalmadı ki. Madem kırıldılar.
Jestini
Olta, olta aldı. Ya oğlum kra ya demir kılıç yap ya.
Yüzde beş peşin, dilerseniz faiz, dilerseniz iki yüz kırk.
Hmm. Onu durduramaz. Onu durduramaz. Arkadaşlar şimdi videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar yani ben videonun sonuna gelmezsem Mobizen bu videoyu yükleyemeyecek. Neyse arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın ve şimdi bay bay.